Şimdi efendim bir başka tatbikat noktasına Bakü'ye çevireceğiz kameralarımızı. Türkiye ile Azerbaycan bir kez daha ortak tatbikat yapıyor. Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi bir isimli tatbikatta yaşananları öğreneceğiz. Muhabir arkadaşım Fatih Avanos var karşımızda. Fatih Avanos, iyi akşamlar. Ee, bu arada bölgeden e, Ermenistan'ın ateşkes ihlallerini sürdürdüğü haberleri de geliyor. Bütün hepsini senden dinlemek isteriz.
Evet Fatih Çimen, özellikle hafta sonu cumartesi ve pazar yine bölgede Ermenistan Silahlı Kuvvetlerince aslında gerilimin tırmandırıldığını söyleyebiliriz. Cumartesi günü Kelbecer şehrinde <laughs> yirmi beş Kasım iki bin yirmide işgalden kurtarılan Kelbecer'deki Azerbaycan askerlerine yönelik yine saldırılar vardı, ateşkes ihlalleri vardı ve o saldırılarda herhangi bir can kaybı yaşanmadı ama pazar günü bir kez daha Ermeniler bu noktada Tovuz kentinde, Azerbaycan'ın kuzey kenti, Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki devlet sınırını belirleyen bir kentti. Tovuz kentinde Azerbaycan askerlerine yönelik yine bir kez daha ateşkes ihlali yapıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada herhangi bir can kaybının yaşanmadığını ve yine saldırıda herhangi bir yaralanan da olmadığını ifade etti. Bölgede durumun sakin olduğu ve Azerbaycan ordusunun kontrol altında olduğu ifade edildi. Tabii bir taraftan bölgede Ermenilerin ateşkes ihlalleri devam ederken diğer taraftan bugün Türkiye ve Azerbaycan Mustafa Kemal Atatürk iki bin yirmi bir askeri tatbikatına başlattı. Ortak bir tatbikat ve Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de başladı bu tatbikat. Tabii tatbikatın hedefleri de vardı. Neydi bunlar? İki ordunun beraber ortak harekat yapabilmek kabiliyetinin geliştirilmesi hedefleniyor. Komuta kontrolle sevk ve idare becerilerinin iyileştirilmesi ve yine iki komando birliklerinin emir komuta içerisinde ortak operasyonlar yürütebilmesi hedefleniyordu. Bu tatbikat bugün başladı. otuz Haziran'a kadar devam edecek. Kapsamına bakacak olursak altı yüz asker, kırk tank ve zırhlı araç, yirmi top, yedi helikopter, üç insansız hava aracıyla yine ellinin üzerinde askeri aracın katılacağı oldukça geniş kapsamlı bir tatbikat olacak. Türkiye ve Azerbaycan her yıl Mayıs ve Haziran aylarında Mustafa Kemal Atatürk tatbikatlarıyla aslında adeta gövde gösterisi yapıyor. Gerçeğini aratmayan bu tatbikatlar her sene özellikle iki ülke, iki ülke silahlı kuvvetler arasında hem eşgüdümü arttırıyor hem de Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin NATO standartlarına taşınabilmesi için bu eğitimler, bu tatbikatlar oldukça önemli, büyük bir yer tutuyor.